bizi sakaydı amca geldi o süresi

東京か。 Obrigado. بسم الله الرحمن الرحيم تكن كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر ولو أسمعهم لتولوا به وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب صدق العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ببركة ختم القرآن العظيم ببركة حير القرآن العظيم واعف يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك بكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين رب لي مغيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء يا ايتها النفس المضمئنة ارجعي الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله Esselatu ve aleyke ya Habib Allah. Esselatu ve aleyke ya Seyyid el Evvelin ve Ahirin. Ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Kaffeten ehli iman, ehli İslam, ehl-i ruhu için. Bütün gelmiş geçmişlerimizin ruhu için. Kabirde yatan başbuğumuzun ruhu için. Allah rızası için. El-Fatiha. ¿Qué

Bu soruların e, cevabı dünden beri merak ediliyor ve geçtiğimiz dakikalar içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin üçüncü genel başkanı Alparslan Türkeş'in vefatı 28. yıl dönümünde kabri başında bir anla töreni yapıldı. Bu törene MHP lideri Devlet Bahçeli e, katılmadı. Bunun yerine başkanlık divanı, genel başkan yardımcısı Semih Alçın'ın birlikte başkanlık divanının katıldığını etimış olalım sonra saat 13 gibi neyse bakıp açın şahap aslında bu akşam vakit bir e, açıklam açıklama e, açı, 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 açı olması bekleniyor e, o programda. Tamam, be. Şu ifade edilmişti dün, konuşulan bilgiler şu yöndeydi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli yarın kabir ziyaretini gerçekleştirecek ve ardındansa genel merkezdeki bulunan ofisinde çalışmalarına başlayacak ifadeleri kullanılmıştı. Sabah saatlerinde saatler 10.45 civarında, ee, yine bir e, heyet gelmişti Milliyetçi Hareket Partisi genel merkezinden. Genel başkan yardımcıları vardı. Ankara'daki il ve ilçe e, teşkilatlarının başkanları ve beraberindekiler vardı. Burada dualar edildi. Alparslan Türkeş'in kabrine karanfiller bırakıldı ve e, ardından heyetler buradan ayrıldı. Ancak Cuma namazının ardından MHP lideri Devlet Bahçeli'nin e, Alparslan Türkeş'in kabrine geleceğini ifade etmiştik. E, şu anda bir, birkaç dakika önce kısa bir zaman önce MHP lideri Devlet Bahçeli aracıyla birlikte geçti ve e, aracından inerek. Alparslan Türkeş'in kabrine doğru hareket etti. MHP lideri Devlet Bahçeli. Tabii açıklama yapmasını beklemiyoruz demiştik. Yine diyelim ee, sağlık sorunları nedeniyle şu anda yine e, çok fazla e, yanaşmaması gerekiyor insanlara şeklinde bilgi aldık. Şu anda hareketlilikte de devam ediyor. Şu anda ekranlara geliyor MHP lideri Devlet Bahçeli. Şu anda e, ekranlara getiriyoruz. Aracına doğru hareket ediyor. Şimdi ise e, araca doğru giriyor. Aracına bindikten sonra kabirden ayrılacak ve programına devam edecek. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli hangi programa devam edecek onu da söyleyelim yeniden ifade edelim. MHP lideri Gün Devlet Bahçeli bugün kabir ziyaretinin ardından olan, evet şu an aracına da bindi. Bir hareketlilik de var. Yine bu aracın geçeceği yeri de boşaltıyor görevliler, yetkililer. Şu anda evet MHP lideri Devlet Bahçeli aracına geçti. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Devlet Bahçeli Alparslan Türkeş'i MHP'nin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'i Vefatının 28. <laughs> yıl dönümünde ziyaret etti, dualar etti MHP Devlet Bahçeli ve karanfil bıraktı Alparslan Türkeş'in kabrine. Şu anda andaysa şu anda ise lideri Devlet Bahçeli aracına geçti. Şu anda vatandaşlar da var, partili de var. E, bozkurt işaretleriyle birlikte MHP Devlet Bahçeli'ne geliyorlar. MHP Devlet Bahçeli de yine bozkurt işaretiyle karşılık veriyor partililere, vatandaşlara. Şu an da MHP lideri Devlet Bahçeli ayrılıyor. Aracının içine geçti ve artık buradan ayrılıyor. MHP lideri Devlet Bahçeli partililere ve vatandaşlara bozkurt işaretiyle karşılık verdi. MHP lideri Devlet Bahçeli buradansa mesaisine devam edecek. Türkiye Alparslan Türkiye Siyaset Akademisi Vakfı'nın açılışına geçecek MHP lideri Devlet Bahçeli yineleyelim MHP lideri Devlet Bahçeli e, buradaydı. Alparslan Türkeş'i vefatının 28. yıl dönümünde andı her yıl olduğu gibi 28 yıldır devam ettiği gibi yine 4 Nisan'da Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli Alparslan Türkeş'i kabrinin başında ziyaret etti. Kanafiler bıraktı. Araçlarla e, geçiş yaptılar dediğimiz gibi araçların hızlı bir şekilde geçeceğini bize söylemişlerdi. E, öyle de oldu MHP lideri Devlet Bahçeli Aracı ile birlikte makam aracı ile birlikte hızlı bir şekilde geçiş yaptı ve ardından araçtan inerek kabre doğru hareket etti ve e aracından indikten sonra kabre karanfil bıraktığı dualarını etti ve tekrar aracına geçti. Çok fazla sayıda partili de buradaydı. MHP lideri Devlet Bahçeli'yi Bozkurt işaretiyle selamladılar ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de Bozkurt işaretiyle karşılık verdi. 4 Şubat'ta bir ameliyat gerçekleştirmişti MHP lideri Devlet Bahçeli ve ardındansa iki ay boyunca istirahatte kalmıştı. Yapılan açıklamalarda birlikte e, bayram Ondan sonra MHP lideri Devlet Bahçeli'nin mesaisine başlayacağı ifade edilmişti ve mesaisine MHP lideri Devlet Bahçeli Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret ederek başladı. Buradan da e, Alparslan Türkeş e, Siyaset Akademisi Vakfı'nın açılışına geçeceği de e, tahmin ediliyor. Ardından Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkezindeki ofisinde ise mesaisine devam edecek Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli e, yineleyelim geldi. MHP lideri Devlet Bahçeli öncesinde kurmayları geldi. Genel Başkan Yardımcıları İlyas Topsakalı Semih Yalçın'ı gördük. Ülke Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ı gördük ve beraberinde çok sayıda partiliyi de gördük. Ardındansa Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli makam aracıyla birlikte e, görevlilerin bizi uyardığı yerden aslında araçlar hızlı geçecek sizi göremeyebilir şeklinde çok sayıda uyarıda bulundular. MHP'li lideri Devlet Bahçeli şu anda sağ tarafında bulunan alandan makam aracıyla birlikte birlikte hızlı bir şekilde ilerledi ve ilerledikten sonra aracından inerek kabre doğru yürüdü, hareket etti ve orada dualarını etti, karanfilini bıraktı ve ardından ise Bahçeli tekrar araca bindi ee, ve e, sağ tarafında çok sayıda partili ve vatandaş vardı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'yi Bozkurt selamıyla karşıladılar ve o şekilde de gönderdiler ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli partilileri, vatandaşları Bozkurt e, işareti yaparak selamladı ve buradan ayrıldı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkezinin karşısında bulunan vakfın açılışına, Alparslan Türkiye Siyaset Bilimi Vakfı'nın açılışına da gitmesini bekliyoruz. Ve ardından ise genel merkezde bulunan ofisinde çalışmalarına e, başlayacak ve devam edecek. E, bizlerde de ekranları getirmiş olduk aslında. E, çok fazla zamandır da konuşuluyordu MHP lideri Devlet Bahçeli ne zaman görüntü verecek diye. E, herkes de merak ediyordu ve e, bizlerde de ekranları getirmiş olduk. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli 28 yıl olduğu gibi, 28 yıldır olduğu gibi yine 4 Nisan'da MHP'nin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'in kabrine geldi. Ziyaret gerçekleştirdi, dualar etti ve kabre karanfil bıraktıktan sonra Bozkurt işaretiyle vatandaşları, partileri selamlayarak buradan aracıyla hızlı bir şekilde ilerledim. İstanbul'da. dolaşlama gün atacağım. Şu an kafamda oturan çok şey.